Hey sıkın şuna. <laughs> Hayır, çabuk Alfredo denizi öldüren şey bu.
<laughs> Hain.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Bir şey yapmana gerek yok.
Ben böyle bir şey yapayım o zaman.
Canım.
Lan enerji de yok.
Benim yatağım yok. Var mı yoksa?
Yes.
Ben Raymorth'un yanında yiyeyim bari.
Ha burada uyuma. Burada zaten ölüyorum ben bu. Şey varsa kendi kendine saygın varsa
Gel, aa, ama benim burada yer yok.
Nasıl ranzam ranzam var abi benim ranzam var burada.
buradan git. Burada O- yok abi orada zehirleniyorum. Vallahi <laughs> zehirleniyorum ben.
Nasıl eğleniyorsun?
Ben buna zehir dumandan <laughs> zehirleniyorum. <laughs> Sen git Alfredo'nun yanında öl. <laughs> Seni oduncu başı alır.
Öyle <laughs>
<laughs> Ananı sikeyim. Ya abi.
Bir
Oğlum bu nasıl bir ev yapım? Bu ne amına koyayım lan?
ne o?
Bu ne oğlum, herif
İskelet iskelet.
Evet.
iskeletini yapıyor önce.
İskeletim yok.
Kanka odunumu harcadım, benim odunum kalmadı. Oğlum bir eleman var. <laughs> Kim bilmiyorum. İkinizden biri. Ağaçları kesiyor kesiyor ama kesiyor sadece. Kütüğünü kesmemiş bak.
Ben. O ben.
<laughs>
Ben bu arada.
Çünkü çok uykum geldi. Aa kafama kütük düştü.
Lan! Acık acık.
Geyik gezen. Bu ne?
Oğlum.
O şey lan, hayır hayır, o böyle çift elli bir silah amına koyayım. Döver.
Oydo <laughs> bana baksana. <laughs>
Oo, Negan mübarek.
Ananı sikeyim.
Onları sen tara madem Acıkoli, ben şey yapıyorum.
Aha. Tamam.
Ben blokluyorum ben.
Kardeşim Köntnat burası.
Reçine.
Könt ne demek Almanca? Ebilmek demek. Ken demek. Ebilmek.
Ebilmek adası.
Ebilmek adı.
Biri beni a, şeyini alsın abi.
Buraya mı gideceğiz?
Biri beni gemisini alsın bari.
Benim kaptan gitmiş adam.
Ben burada ananı sikeyim, dev var amına koyayım, dev var.
<laughs>
Dev var. Bu ne orospu çocuğu. Yardım edin. Buraya yerleşiyoruz mu?
Ha buraya sen sen yerleşeceksin.
Yerleşirsin.
Ama bizim bir işimiz var.
Aa burada dev var amına. Ben buraya yerleşmem amına koyayım. <laughs>
Oğlum dev kar ormanı var.
Evet.
Burası çayır.
Taralım.
Biz diğer gemi getireceğiz.
Ha tamam. O, o zamana kadar tamamdır, güzel.
Diğer gemi denizde kaldı.
Oğlum çayım soğumuş lan.
Beklerim ben sizi.
Aman.
Siz gelene kadar ben buraya bir kentsel dönüşüm yapayım abi.
<laughs> Harbi sen bu ağaç mı çık buradaki.
Hissettiğim ada bak, soldaki ada. Nedenini göstereyim mi sana?
Soldaki.
Gel. Tehlikeli şeyler yapalım.
Oğlum ne oluyor lan? Duydunuz, duyuyor musunuz abi sesleri?
Tehlikeden yeni çıktık, gel tehlike. Sen gemide kal.
Zırkın mı ya?
Devamını bana bırak.
Oğlum ne oluyor amına?
Aa bunlar da mı? Onu Ümitcan'ın uygulanan videosu çok komik ya. Kadın el kalkmaz lan beyinsiz ya.
O Ümit mi diyor onu?
<laughs> Hayır.
Hat.
<laughs> Onu onu Ümitcan'ın yüklediği videosunda montajlamışlar. Çok komik ama.
<laughs>
Kadın el kalkmaz lan beyinsiz.
Haydi.
Lan dur. Baltayla vuracağım.
Ananı sikeyim, yeri kazdım yanlışlıkla. Amına koyduk.
Oo. Ver efekti, efekti ver.
What the hell?
Çabuk.
<laughs>
İşte değişmeyecek oyun.
Orospu İçeri kırmayalım da böyle biraz daha görünsün şuralar.
Lan. Aga eee
Biraz doğal göz görünsün dedikten sonra zeminin amına koyarken erkekle.
<laughs>
<laughs> Gün açıyor.
Acıkali ne yapıyor abi bu eleman?
Odun kuruyorum abi ben.
Abi gelsen uyuyoruz.
Salak sabah oldu ya amına koyayım.
Harbi mi abi? Ha sa <laughs> sabah olmuş abi.
Sabah olmuş lan.
Abi kalk abi.
<laughs>
Aga kalk sahur. Acukali ölmüş abi. Abi ben şuradan bir havalı bir çıkış yapayım ya. Acukali havalı bir çı- çıkış yap şuradan. Bas bir C'ye bir havalı bir çıkış yap.
Selamun aleyküm dayı.
Aha!
Dayı.
Aha!
Ne?
Aha! İleri, ileri bakın, ileri bakın.
Deniz. Evet.
Hayır, hayır.
Has siktir, bu ne oğlum?
Goblin köyü.
Abi yapma. Hemen kaç.
Atma şu iskeletini denize.
Abi yok, oradan biraz uzak duralım.
Abi çok havalı değil miyiz? Pusu kuruyoruz şu anda. Abi bunun yanında bir kulübe inşa etseydik keşke, böyle doğup doğup gelseydik.
Harbi lan.
Fark ettiler, fark ettiler, fark ettiler, fark ettiler.
Ananı sikeyim.
Ananı, ananı.
Ananı sikeyim.
Kaç, kaç, kaç.
Ar yanımdaymış orospu çocuğu. Ananı sikeyim.
Ok geçiyor, yanımdan ok geçiyor.
Ananı sikeyim, yanımda yanımda
Kaç, kaç.
Ok mu atıyorlar?
orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Ok, ok atıyorlar.
Ata. Zor bir şey.
Yok.
Sur çekelim mi?
Yanımda var mıdır? Yoktur yanımda. Neyse beş gayler onu beyler. Gayler mi?
Gel. <laughs>
<laughs> Bakayım gel.
Savaşa bak, savaşa böyle üç kişi yan yana şöyle havalı şekilde yürüyerek girelim amına koyayım.
Kapı yerine. <laughs>
<laughs> Geri döndük diye.
Hadi abi gelin. Gelin.
Arkada mısın?
Bekle, beni bekleyin, gitmeyin gitmeyin, bekleyin.
Sesler geliyor.
Arkanızda orası, arkanızda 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 lan, alo alo arkanızda, alo arkanızda Zafer Kalesi.
Zafer Kalesi, Zafer Kalesi, Zafer Kalesi, Zafer.
Lan lan lan.
<laughs> Te- Teker Kalesi
<laughs> Orası çocuğu
Alın alın
kanka.
arkadan pusu kurmuş amına koyayım.
alırız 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 alırız.
Geliyor eleman, geliyor eleman görüşümde.
<laughs>
<laughs> Eleman, eleman.
Geliyor orası çocuğu geliyor. Oku hazırlayın, hazırlayın okları, geldiler. Sık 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 sık.
Ananı sikeyim.
Lan cirit atıyor. Cirit atıyor.
Yanımdaymış, yanımdaymış, yanımdaymış.
Ananı sikeyim.
<laughs> Kaç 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 abi,
Lan buraya.
Öldüm.
durma durma.
O ne lan?
Tek attı amına koyayım.
Kaç lan, kaç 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 kaç.
Cirit mi attı o?
Evet.
Mal gibi operasyona girdik amına.
<laughs> Ne yapıyoruz oğlum biz? Havalı yürüyüş yapacağız ya. Adamlar gördü direkt amına koyayım. Bak biz kale yapmamız lazım. Harbiden kale yapmamız lazım. Oğlum
Ben ben ta
Gelin buraya yapıyoruz.
ben nerede doğdum lan?
şuradaki lootlarımı aldım ama.
Bir kim benim yatağımı kırdı?
Abi yataklar kırıldı ya, doğru.
<laughs> Dur şu an.
Lan bu ne?
Adam da nerede gene?
Lan bu karşıda bir şey var. Lan solda bir şey var. Lan burada bir şey var. Şurada bir şey
Yok yok
Ne var oğlum?
var amına koyayım.
yok.
Hareket ediyor.
Yok kanka yok. Yok kanka yok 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 kanka.
Oğlum bir şey var, hareket ediyor. Hadi alo.
Nerede lan nerede?
Yok kanka yok yok yok. Yokmuş gibi davranalım. Yok yok. Hiçbir şey yok orada.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Oğlum nerede lan?
Onun sikim o ne? Oğlum sol tarafta o ağaç köküm lan o.
Onunu satayım. Canlı bir şey mi o? Bir ok atın bakalım.
Oğlum cidden bir şey var orada.
Ok atın, ok at, ok at, ok at.
İnanmıyordunuz ama cidden var.
Canlı mı?
Oğlum geliyor, yürüyor. Orospu çocuğu yürüyor yürüyor.
Evet canlıymış.
Kim kaç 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 bas bas.
Tamam. Neyse.
Saldıran ağaç gibi.
<laughs>
<laughs>
Köksal baba, Köksal baba.
Çok güzel. <laughs> Köksal baba iyiydi bak. Yok işe yaramaz ama sen bilirsin.